Şer-i şerifin ne olduğu bellidir. Bizim bilgi kaynaklarımız bellidir. Bizim usulü fıkhımız bilgi kaynaklarımızı ifade eder. O sistemi bize verir. Ondan sonra rüya mıdır, ilham mıdır, hadis midir, keşif midir, zuhurat mıdır, bilmem ne midir? Bütün bunları o zeminde ortaya koyarız, değerlendiririz. Çok sık söylediğim bir misal var, söyleyeyim. Gerçekten ibretlik bir şeydir yani. Meşhur hadis hafızı İbn Hacer el-Askalani, Fethül Bari sahibi, daha pek çok mübarek muhallet esere imza atmış. Şafii mezhep İbn Hacer el-Askalani. Onun hocalarını, o hocalarının eserlerini, hayatlarını vesaireyi anlattığı bir eseri var. El Mecma'ul Müesses fil Mu'cemil Müfehres diye. Böyle hadis hafızı hocalar kendi hocalarıyla ilgili mucemler yazarlar. Onların menkıbelerini anlatırlar, onlarla başlarından geçenleri anlatırlar, onlarla ilgili ibretlik şeyler anlatırlar. İbn Hacer'in de böyle bir eseri var. Orada çok sevdiği bir hocasını anlatırken, vefat etmiş hocası, anlatırken çok enteresan bir şey söylüyor. Diyor ki, bir gün rüyamda bu hocamı gördüm ben. Ve ona dedim ki ne haldesin hocam? Dedi ki ben iyiyim de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sana dargın. Niye dedim? Çünkü dedi sen Hanefi mezhebine meylediyormuşsun. İbn Hacer diyor ki ben bu rüyayı görene kadar Hanefi mezhebinin istidlal tarzlarını beğenirdim. Bu rüyayı gördükten sonra tövbe ettim ve vazgeçtim. Arkadaşlar bunu yapan insan bir hadis hafızı. Görüyor musunuz? İnsanı nerelere savurabiliyor? Bir hadis hafızı ve meselenin farkındaki bir insan, bilen bir insan. İbn Hacer'in hadiste müçtehit olduğu söylenmiş pek çok hadis alimi tarafından. Böyle bir insan bile gördüğü bir rüya üzerine Hanefi mezhebine meylinden dolayı tevbe istiğfar etmiş. Ondan sonra Fethül Bari'yi inceleyen insanların bildiği bir şeydir. Bu İbn Hacer genellikle Hanefilere delil olabilecek mahiyetteki hadisler geldiğinde hiç olayın o yönüne değinmez. Genellikle orayı es geçer. Başka meseleleri, başka boyutları gündeme getirir. Ama Hanefilerin aleyhine delil olan hadisler gelince başlar yüklenmeye. İşte bu Hanefiler aleyhine delildir, şöyledir, böyledir filan tartışmaya başlar.
İbn Hacer böyle yapıyor. Şimdi bu doğru mu yanlış mı? Arkadaşlar bu yanlış. Rüya, ilham, keşif, şer-i şerife aykırı olmamak kaydıyla sadece sahibini bağlar. Şer-i şerife aykırı olmamak kaydıyla sadece sahibini bağlar.